Şu an evlerinize Japonya'nın Hiroşima şehrinden misafir oluyorum.
6 Ağustos 1945 Enola Gay isimli Amerikan uçağı Pasifik'te Tinian adasından Hiroşima'ya doğru uçmaya başladı. Hiroşima, Japonya'nın sanayi şehirlerinden bir tanesiydi. Uçak nükleer başlığı 9470 metre yükseklikten Hiroşima'nın kalbine doğru bıraktı.
Evet, dünyada ilk atom bombasının kullanıldığı şehirdeyiz şu an arkadaşlar. Çok özel bir belgeselle karşınızda olacağız. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce bu kardeşiniz için yorum yapıp beğenip paylaşabilirseniz çok sevinirim. Ve hala kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hayta Yollarda Agency farkıyla Japonya Hiroşima belgeseli başlıyor. Ablalarımız kimonolarını giymişler, şehir turuna çıkmışlar. Evet, şu an sizlerle biraz Hiroşima'nın sokaklarını gezmek istiyorum. Burası Hiroşima'nın en popüler yerlerinden bir tanesi. Hondori Caddesi. Kapalı çarşı. Nara'da, Kyoto'da, Osaka'da, Tokyo'da olduğu gibi güzel böyle alışveriş merkezlerinin, kafelerin, restoranların olduğu bir yer. Biraz da şehri gezelim. Şehrin kültürünü anlatayım, yemeklerini göstereyim. Yemek yiyeceğiz önce bir. Karnım acıktı çünkü. Benim burada sürekli yemek yediğim bir yer var. Size göstermek istiyorum. Saizeriya diye. Uzak Doğu firması. Çin markası diye biliyorum. Harika yemekler var ve aşırı ucuz. Çarşının girişi böyle. Sağlı sollu, ışıl ışıl Japonca yazılar. Çok seviyorum ya şu vibe'ı. Güzel bir enerjisi var yani. Size bahsettiğim lokanta burası arkadaşlar. Saizeriya. Menüye içeride bakalım. Çok güzel yemekleri var. Aşağıda mıymış? Ha. Alt kata. Tabii ucuza sattığı için adam genelde hep yer altını ya da yer üstünü seçiyor. Kiralar düşük olsun diye. Mantıklı. Dünya mutfağı bütün yemek çeşitleri var abi. Ay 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 ay. Wi-Fi de varmış ha. Daha ne olsun abi. Şimdi size menüyü göstereyim ufaktan isterseniz. Bakın burada salata çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatlar 2 dolar. Çorbalar, pideler, sarımsaklı. Oh, doyarız şimdi burada var ya. Şu tavuk kanatları çok güzel bunların. Kaç taneymiş abi? 4 tanesi 300. O da 2 dolar yapar. Şurada karides var. Bir porsiyon karides söyleyelim. Tavuk söyleyelim. Yemek söyleyelim. Ne varsa yiyelim. Pizzalar aynı şekilde 2 dolar. Burada da şeyler var böyle. Peynir kızartması tarzı. İçerisinde deniz mahsulleri, tavuk falan koyuyorlar. Makarna çeşitleri var. Bunlar da yine 2 dolardan başlıyor. Gördüğünüz gibi 360, 400, 2 dolar, 3 dolar. Bedavadan az pahalı ya. Ve finalde de etler var, steakler. Ben steaklerini çok beğenmemiştim bunların ama yine yenilebilir belki. İşte ribeye steak var mesela 1000. Bu biraz pahalı yani 7 dolar. Evet arkadaşlar, siparişlerimiz gelmeye başladı efendim. Bir mozzarella söyledim kendime, domatesli. Müsaadenizle bir tadına bakayım. Nasılmış acaba? Ah ah ah. Mozzarella'yı da severiz. Böyle zeytinyağlı. Sağlıklı besleniyorum artık.
Zeytinyağı çok iyi. Bizim o tarafların galiba, böyle Bozcaada'nın falan. Acı biraz. Son durum güncellemesi. Şöyle göstereyim. Nasıl? Siparişler geldi. Puf, tandır ekmeği söyledim bizim Halep işi. Kuzu şiş var burada. 2 tane lomp. 4 tane de tavuk kanat. Sağlıklı besleniyorum artık. Az yiyorum. Öyle yani. Bakayım bir şu kuzu şişin tadına nasılmış, bizim Antep'teki gibi mi acaba? Japonya'da kuzu şiş. Kıvırcık Van kuzusu bu. Lezzetli, sevdim. Kuyruk yağı da var içinde. Yemeğimizi yedik. Hava soğumuş Hiroşima'da. Burası Tokyo'ya göre, Osaka'ya göre bir 4-5 derece daha soğuk. Şu an hava sıcaklığı 12 derece. Montum yok biliyorsunuz, kışlık yere gitmediğim için. Böyle ince bir yağmurluğum var. Bunu da idare ediyoruz. Zaten kalmış şurada 1-2 günümüz. Etmesek ne olacak? Çarşıya geldik tekrardan şimdi arkadaşlar. Şöyle bir dolanalım bakayım. Esnaf ne yapıyor? İşler güçler nasıl? Borsa, döviz, piyasa. Bunları bir yoklayalım abi. Güzel. Kalabalık bayağı. Akşam saatleri, mesai bitti. Herkes eve gidiyor şimdi. Çorbasını yemeğini yapacak. Ablalarımız, enişte gelecek. Çocuk okuldan gelecek. Ve gün bitecek. Biter mi? Bitmez. Bunun sinema filmi var, meyvesi var, çayı var, kahvesi var, sohbeti var. Akşam Japonca oyunları var. Devam ediyor yani. <laughs> Şurada neymiş? Plum diye bir mağaza var. Telefoncu mu ne o? Yok. Sigaracı, elektronik sigara. Japonya'da en şaşırdığım şeylerden bir tanesi de bu oldu. Her yerde böyle ikinci el mağazaları var arkadaşlar. İnsanlar gelip burada vintage, yani marka ürünlerin ikinci ellerini alıyorlar. Tabii şunlar sıfır. Mesela şurada ikinci eller var. Hello, konnichiwa. Ablam. Maşallahım var ablam. Doytur. K-Club'lar. Japonya'da bunu her yerde göreceksiniz. 24 saat açık. Burası nedir? Burası bir çalışma ofisi, dinlenme yeri, duş alma yeri. Aynı zamanda içerisinde böyle küçük çaplı ufak dinlenme odaları falan bulunuyor arkadaşlar. Gelip böyle saatlik falan kiralayabiliyorsunuz. Burada havlular mavlular var. Duş alabiliyorsunuz. Müthiş bir sistem ya gerçekten. Japonya'da en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu. Çünkü insanlar burada yoğun çalışıyor. Burada da fiyatları var arkadaşlar. Saatlik, günlük işte mesela 30 dakika 210 demiş, 1,5 dolar. 24 saat 2500 demiş. Şu hangi oda bilmiyorum. Bu full oda mesela 6255 24 saati. O da 40 dolar falan yapar. Burada neymiş? Taito Studio. Evet, Atari salonu. Oyun merkezi. Bir girek şöyle içeriye ya. Bu merak ediyorum burayı. Bayağı güzel bir yere de benziyor aslında. Çoluk çocuk, genci yaşlısı herkes gelip burada eğleniyor. Çok keyifli ya. Bütün bölümlerde gösteriyorum burayı vallahi. Çünkü acayip hoşuma gidiyor. Bakar mısınız?
Resmen oyun dünyasında yaşıyorlar bunlar. Yani tuhaf insanlar Japonlar. Haribo, jelibonlar, çikolatalar, kekler, börekler, gofretler, çikolatalar arkadaşlar. Evet. Bu arada buradan birine selam göndereceğiz. Yeğenim Muammer Durmazer'in oğlu Miran. Seni seviyorum aslan parçası. En yakın zamanda inşallah İstanbul'a geldiğimde görüşeceğiz. Videolarımı izliyormuş Miran. Geçen bana video göndermiş. Şimdi ben ona video gönderiyorum. Burada da değişik ayıcıklar var. Kung fu'lar, oyuncaklar. Ablam düşeceksin ya. Oha şuna bakın. Pringles. Hem de dev boy. Bunu nasıl alacaksın ki buradan? Şununla mı almak gerekiyor? Alamazsın ki bununla. Çünkü ucunu görüyorsunuz. Ucu acayip şey yani. Açık. Kesinlikle onu düşürmek büyük şey ister, yetenek ister. Burada da yine gofretler, çikolatalar var. Kekler. Paket paket, poşet poşet. Aa, meyve suları falan var abi. Enerji içecekleri, Monster'lar. Aa, Starbucks'ın kahveleri var. Abi herifler her şeyi otomatın içine koymuşlar. Şurada drajeler var. Burada ne var? Çikolata mı? Aha ablam aldı. Oh, <laughs> nice. Congratulations. <laughs> Ablam aldı. Bir tane aldı. <laughs> Aa, koli koli bakın. Oreo kolileri falan var, boxlar. Bak mesela şu düşebilir. Gelmiş yani, uçta bekliyor arkadaşlar. Oo, bir de 500 atılıyor ha. 500 de iyi para arkadaşlar. 3 dolar falan yapıyor. Zaten bunu alana kadar 20-30 dolar harcarsın. Git bakkaldan temiz paranı ver, al çık. Daha iyi. Kafan rahat olur en azından, gerilmene gerek yok. Stres olmana gerek yok. Şimdi bu kumar gibi yani, tabii onun verdiği zevk. <laughs> İnsanlar zaten o yüzden geliyor. Yoksa o çikolata için gidip bakkaldan alabilir ama burada bir heyecan yaşatıyor insanlara, böyle adrenalin zirve yapıyor adeta. Şuralarda sigara içme alanları arkadaşlar. Sokaklarda sigara içmek yasak Japonya'da. Böyle smoking arealar var. Gelip sigaranızı burada içiyorsunuz. Aynı Singapur'da olduğu gibi. Güney Kore'de var mı yok mu onu tam hatırlamıyorum ama Singapur'da olduğuna eminim. Okul çıkışı, öğrenciler, hocalar önden gidiyor. Trafik kontrol, güvenlikleri çok önemli öğretmenlerin, öğrencilerin. Görüyor musunuz? Sürü mantığı. Herkes öğretmenlerini takip ediyor. Çok iyi. Yemeğe gelmişler akşam. Of, sınırsız beefler, wagyular. All you can eat restoran burası. Bir önceki videolarda hatırlattık. Yine üzerinden geçelim. Japonya bizden vize istemiyor. Bordo pasaportlu vatandaşlarımıza 90 gün vizesiz. Buraya gelmek için nelere ihtiyacınız var? Bir dönüş bileti rezervasyonu yapmanız gerekiyor. Otel rezervasyonu yapmanız gerekiyor. Onun haricinde başka bir şey istemiyorlar. Soruyor geldiğinde işte ne için geldin, ne yapacaksın, ne edeceksin? Sen de söylüyorsun abi, tatile geldim, 5 gün orada kalacağım, 3 gün burada kalacağım. Yemeğinizi yiyeceğim, çorbanızı içeceğim, gideceğim dediğinizde ülkeye alıyorlar. Bana çok sıkıntı çıkarmadılar.
Bir 5 dakika falan sürdü aynen. Sohbet ettik. Bu kadar ülkeye neden gittin dedi. Dedim ben işte seyahat ediyorum. Seyyahım dedim, gezginim. 50'ye yakın ülkeye gittim dedim. Neden dedi peki? İçerik üretiyorum dedim işte. Belgesel tarzı içerikler üretiyorum dedim. Nerede dedi? YouTube, Instagram. Onları gösterdim. <laughs> Sonra adam pasaport kontrol odasından çıktı, kabinden geldi. Bir fotoğraf çektirelim ya seninle dedi. İyi dedim, gel çektirelim abi. Öyle bir anımız oldu pasaportçu abimizle. Geleneksel Japon pankeki. Şu şeyli red bean, kırmızı fasulyeli, tatlı patatesli ve premium custard Madagaskar kremalı, çikolatalı. Burada hazırlıyorlar gördüğünüz gibi. Balık desenli fish pancake. Konnichiwa.
こんにちは。
What is this? Is red bean, right?
Red bean.
Aha. Wow. Bak içerisine kremayı döşecek şimdi. Hamuru döktü. Çok güzel sistem. Burada kısık ateşte pişiriyorlar. Ustam hazırlıyor burada bir tane bize. Hazırla da ustam görelim ya. Nasıl olduğunu. Vay be. Çok iyi. Üzerine şimdi tekrardan krema döküyor. Arigatou gozaimasu. Kolay gelsin. Hondori Caddesi. Evet. Caddenin girişinde de bir tane böyle Starbucks konuşlandırılmışlar. Amerikan markası her yerde olduğu gibi. Konnichiwa kanka. How are you? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Hey hey deyip duruyor habire. Mario Desert. Çok güzel de böyle Latin mutfakları falan var. İspanyol mutfakları. İspanyalılar çok ziyaret ediyor Japonya'yı. O dikkatimi çekti. Kolombiyalı, Perulular falan çok fazla görmedim. Tabii onlar garibim, gariban ülkeler. Nasıl gelsinler buralara? Çok pahalı çünkü. Ama İspanya'dan, Barcelona'dan, Madrid'den falan birçok kişiyle tanıştım yolda. Mario meşhur. Bakın bu Hiroşima'da güzel tatlı yiyebileceğiniz noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Ben daha yeni yemek yediğim için bir de tiramisu salladım orada. Buraya yarın giderken uğrarım büyük ihtimal. Siz gelirseniz benim için bir test yapın ya. Bana da mesaj atın. Tatlı güzelmiş şöyle böyle ye. Ben de bir dahakine geldiğimde uğramak isterim buraya eğer güzelse. Mario Desert. Böyle içeri gireyim göstereyim size. Nasıl tatlılar var. Kekler, poğaçalar, börekler. Oo. Çok iyi. Cheesecake'ler falan. Konnichiwa. Dilim pastalar falan var. Burada cheesecake'ler var, tartlar var. İçeri rütubet kokuyor çünkü. Çok fazla hem de. Burada da kurabiyeler, cookie'ler. Japon kurabiyeleri. Fiyatlar da 2 dolarmış paket. 1,5 dolar. Arigatou gozaimasu. <laughs> Ben teşekkür edince herkes gülüyor. Aksanım biraz şey hemen Turkish. Arigatou gozaimasu. Konnichiwa. Yamazaki. Hamashi, Mamashi, Hiroshi.
Google Maps koymuşlar bakın buraya. Ne güzel anlatmışlar değil mi? Şu an buradayız. Evet. Savaş Müzesi, daha doğrusu işte Barış Müzesi tam olarak burada. Şurada da bir tapınak var. Gölün içerisinde.
Sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçmek istiyorum. 6 Ağustos 1945 Enola Gay isimli Amerikan uçağı Pasifik'te Tinian adasından Hiroşima'ya doğru uçmaya başladı. Hiroşima, Japonya'nın sanayi şehirlerinden bir tanesiydi. Uçak nükleer başlığı 9470 metre yükseklikten Hiroşima'nın kalbine doğru bıraktı. 43 saniye sonra nükleer başlık yaklaşık 580 metredeyken patladı. Yeryüzü sıcaklığı saniyeler içerisinde 3000 ila 4000 derece arasına çıktı. İnsanlar çok kısa süre içerisinde kum gibi eridiler. Kısa sürede hayat durdu ve her şey silindi. Patlama sonrası siyah buluttan yağan yağmur suyunu insanlar içtiler ve bu yağmur suyu değil, asit yağmuruydu. Onun ardından ise patlama sonrası yaşayanlar bu yağmurdan ve yayılan radyasyondan hayatlarını kaybettiler. Japonya'nın sunduğu resmi raporlara göre bu patlamada en az 140 bin insan hayatını kaybetmiştir.
Bulunduğumuz bölge Hiroşima'nın merkezi. Evet, Hiroşima Barış Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Bomba atıldığında, yani o günden bu zamana kadar dayanan 2-3 ender binadan bir tanesi burası. Genbaku Kulesi. Patlama öncesi Hiroşima'da en dayanıklı yapılardan bir tanesiymiş. Bütün depremlere dayanıklıymış ama gördüğünüz gibi sadece %30'luk kısmı kalmış. Tabii patlama olduğunda yeryüzü sıcaklığı bir anda 2000-3000 derecelere çıktığı için binanın içerisinde canlı hiç kimse kalmamış. Herkes eriyip kül olmuş. Gördüğünüz gibi içeride hala binanın böyle yıkılan taşları, parçacıkları hiçbir şekilde dokunulmadan duruyor. İçeriye girişler yasak ve dayanıklı olduğu da söylenmiyor. 7'den 70'e yerli yabancı yüzlerce, binlerce ve on binlerce turistin geldiği bir yer Hiroşima. Hiroşima'nın tabii ki en büyük acı dolu hikayesi de atom bombası. O dönemde Amerika ile arasında olan savaştan dolayı Japonya ciddi bir kriz geçiriyor. Ve 6 Ağustos 1945 sabahında Amerika nükleer başlığı buraya gönderiyor ve Hiroşima'yı yerle bir ediyor. Saniyeler içerisinde 80 bin tane insan hayata gözlerini yumuyor. Ardından 3 gün sonra ise yine Japonya'nın bir başka şehri olan Nagasaki'ye bir atom bombası atıyorlar. Toplamda resmi rakamlara göre 400 binin üzerinde insan bu patlamalarda hayatını kaybediyor, eriyor, kül oluyor. Yani kemikleri bile bulunamaz hale geliyorlar. Çünkü çok ciddi gerçekten o ısı Anlatılamaz yani. Dünyadaki en güçlü nükleer başlıklardan bir tanesiymiş o dönemde. Tabii şu an günümüzde eskiden eser kalmamış. Aradan geçen 70-80 yıl sonra Hiroşima tekrardan hayatına kaldığı yerden devam ediyor. İnsanlar işine gidiyor. Çok harika bir şehir. Yolları var, lüks binaları var, alışveriş caddeleri, ulaşım, karayolu, tren yolu hepsi tamamlanmış durumda. Nagasaki de aynı şekilde. Bir sonraki videoda bir aksilik olmazsa Nagasaki bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. İnsan bu sokaklarda gezerken çok büyüleniyor. Gerçekten üzülüyor. O dönemde insanların yani empatisi bile zor bunun, biliyor musunuz? Yani empati yapmak bile bunun için çok zor. Şimdi sıradaki durağımız olan Orizuru Tower'a geldik. Yine Hiroşima için, geçmişi ve tarihi için çok önemli yerlerden bir tanesi de burası. İçeriye giriş yapacağız. Giriş alanı burası. Biletimizi aldık, içeriye giriş yaptık. Bize bir de İngilizce bülten verdiler bilgi vermek için. Şimdi üst kata çıkacağız arkadaşlar. R katına. Burası aynı zamanda bir seyir terasının olduğu yer. Orizuru Kulesi'ndeyiz. Tepeden Hiroşima manzarasını göstereceğim sizlere. Etrafını filelere çevirmişler. Herhangi bir intihar vesaire gibi olaylar olmasın diye. Evet, aşağıda gördüğünüz Gumbe Domu yine karşımızda yer alıyorlar. Patlamayla bir anda şehir yerle bir oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey kalmıyor. Sadece bu gördüğümüz bina dışında. Ablamız şu an burada gördüğünüz gibi origami olmuş. 3 boyutlu bir şekilde uçuyor şehirde. Burası da kulenin alışveriş ve hediyelik malzemelerin satıldığı bir souvenir shop. Yöresel bir şey var mı? Yoksa böyle küçük şarkılar mı? Ha, aynı şekilde bakın o kuşlardan yapmışlar. Satıyorlar burada arkadaşlar. Şunlar ne ya? Kalem mi? Aynen, Orizuru kalemi diyor. Ha. Şöyle bir kalemmiş. Çok güzel. Şimdi ise yine Hiroşima için çok önemli yerlerden bir tanesine getirdim size arkadaşlar. Buranın da acı dolu bir hikayesi var. Fukuromachi İlköğretim Okulu'ndayız. Patlama olduğunda içeride tam 160 tane öğrenci vardı ve hepsi bu okulun içerisinde hayata gözlerini yumuyorlar. Hadi içeri doğru geçelim. Okulun içerisine girdik. Geziye başlamadan önce içeride bir kısa tanıtım filmi var. Onu izlememizi istiyorlar. Çocuklar da burada okul ödevlerini yapıyorlar.
Belgeseli izledik. İçeriğiyle ilgili bilgi veriyorlar. Şimdi gezmeye başlayabiliriz. Evet, binanın içerisinde yaşanan patlamadan sonra kalan eşyaları falan sergilemişler burada. Gördüğünüz gibi burada bir müzik aleti var, davula benzeyen. İsmi Talko Durum'muş. Bir okul kapısı görüyoruz. Yine patlamadan kalan. Burada yine eski bir kapı var. Camları kırık bir şekilde. Patlamanın büyüklüğüyle ilgili burada bilgi verilmiş. Patlama ilk yaşandığında şu metrekare içerisinde gördüğünüz 76 bin insan hayatını kaybediyor. Daha sonra buraya yayılıyor 6180. Daha sonra ise geniş zamanlı olarak toplamda ölen insanlar, yani 145 bin civarında insan Hiroşima'daki atom bombası patlamasından hayatını dolaylı bir şekilde kaybediyor. Patlamanın yaydığı genişlik 4 kilometre. Çok ciddi. Patlamadan sonra okulun beton bloklarından bir tanesi. Okuldan kopan beton bloklar. Vay be, şu an bir tarihe dokunuyoruz resmen. 80 yıllık. Hanım ablamız, sen kaç yaşındasın ya? 30 yaşında gibi durmuşsun, eller cepte falan. Konnichiwa. Ve bu savaşın kazananı Amerika oluyor arkadaşlar. Binanın patlama sonrası hali. Bu da yine dayanıklı binalardan bir tanesi. Ve okula gelen her ziyaretçiler küçük kızın dileğinin kabul olması için böyle burada kurdelelerden katlıyorlar. Peace of world, dünyaya barış, savaşa hayır. Japonya devleti, hükümeti bütün okullarda eğitim gören çocukları sürekli böyle yerlere getiriyor ki savaş bilincini öğrensinler ve barıştan yana olsunlar diye eğitim görmeleri için böyle çalışmalar yapıyorlar.
Göle getirdim sizi. Tabii hava karardı. Akşam da 6'da kapatıyorlarmış arkadaşlar. Girişler falan hep kapanmış böyle. Bakar mısınız? Gölün etrafında hem bir tapınak var. Şintoizm tapınağı. Aynı zamanda kale var. O meşhur dünyaca ünlü Hiroşima Kalesi. Evet. Burası işte. Çok güzel değil mi? O tapınak da şurada. Manzara iyiymiş yalnız ha. Bu videomuzu o zaman burada kapatalım. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. Hayta Yollarda Agency bir bölümü daha sonunda. Japonya'nın Hiroşima şehrinden herkese selamlar, saygılar, sevgiler.